Sizinle beraber şu bir Mazda 3 bir dinozor figürü inceleyeceğiz. Arkadaşlar yarın da video gelebilir. Yani cumartesi günü de video gelebilir. Stoklayacağım. Bugün iki tane video çekeceğim. Ama farklı farklı günlerde atacağım. İlk arabamız Mazda 3. Matchbox'ın ürettiği. Şimdi açıyoruz. Bakalım şanslı mıyım? Bir önceki videolarımı izleyen bilir, kanalın eskileri Matchbox'larda hiç hiç açamam. Neyse. Açtım mı? Sayılır. Sayılıyor. Oo, koruyucu katman. Arkadaşlar koruyucu katman diye dans ederken bıngıl bıngıl bak koruyucu katman. Ona zarar gelmesin. Matchbox böyle garip garip arabalara, sokak arabalarına, böyle gariban arabalara şöyle genelde normal arabalara bile koruyucu katmanlar yapıyor. Bu yüzden arabaya burada şu anda hiçbir şey olmaz yani. İster böyle yap, düşer sadece. Onu da şu kısım koruduğu için arabaya hiçbir şey olmaz. Şöyle. Bu videodan az çöp çıkacak. Mazda 3'ümüzün far detayları var. Tek lastikleri yakışmış, yakışmış bak. Yakışmış harbiden. Kutudakiyle aynı şey yapmaya çalışmışlar. Ondan sonra acaba şeyler var. İşte yan aynalar. İki kapı, aile arabası. Stop detayları. Netle. İşte stop detayları var. Altında birazcık detay yapmaya çalışmışlar. Rengi güzel. Yeşille gri'nin karışımı gibi. Güzel bir model. Ve şimdiki modelimiz değil, figürümüz. Yani videoda son inceleyeceğim şey. İşte gördüğünüz gibi bir Ankylosaurus. Ankylosaurus'umuz yine bu topuzunu var. Böyle o meşhur topuz. Dikenler. İşte kafatası çok gerçekçi. Buradan çıkmıyorlar. Boşuna uğraşmayın, kırılır. Çıkmıyorlar.
Bu da rengi iki renk aynen. Kahverengi, açık kahverengi ve mavi olmak üzere iki renk. Kayanın üzerinde işte Cretaceous dönemi. Görüşmek üzere. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu shorts da olabilir, video da olabilir, bilmiyorum. Ama bir sonraki video ya yarın ya bugün olacak. Onu da izleyin. Spoiler vermek istemiyorum. Görüşmek üzere.